Belki bu haber sizi ilgilendirir. Geçelim mi diğer haberimize?
Geçelim.
Gül, Gülben Ergen'le ilgili bir haberimiz var.
Neymiş?
Gülben Ergen
Gülboş.
Gülboş. Sever misin Gülben Ergen'i?
şeye başladı. sp- Spor yapıyor.
Çok severim. Aa. Aa.
Pilates yapıyor. Bir takım fotoğraflarını paylaşmış. Diyor ki nazar etmeyin sizin de olur diyor. O fotoğrafları yayınlayalım.
Bakalım.
Vücudunun sınırlarını zorluyor. İşte bu fotoğraflar.
Oo çok güzel, çok güzel hareket.
Instagram'da paylaşmış.
Evet. Bu bu zor bir hareket değil.
Ulan o nereye takılmış öyle?
O şey bir pilates, aletli pilates için kullanılan bir al- e, pilates yapıyor.
pilates yapıyor.
E, evet başı aşağı.
Başı aşağı değil mi bunun?
Baş aşağı.
Allah Allah.
İki yıl önce ben aletli pilatese başlamıştım ve bu ha- hareketi ilk derste yaptırıyorlar. Bu zor bir hareket değil. E, fakat şu zor bir hareket. Şu zor bir hareket.
Mesela sen yapabilir misin İsmail Bey bunu?
Allah nasıl yapacağım ya?
Ama Ece şöyle söyleyeyim. Hocanın e, personal trainer'ın e, yardımı olmadan yaparsa daha kaliteli görünür.
Güzel, güzel fotoğraf.
Bu biraz daha böyle yardımlı, güzel görünmemiş.
Yapılmaz.
Evet.
Kolay bir şey değil ya. O eller üstüne o
Kolay bir şey değil.
Kolay bir şey değil. Şu ama şu kolay bir hareket onu söyleyeyim.
dikine of.
O yani bir de üç çocuk annesinin e, böyle bir vücuda sahip olması tabii ki
Evet o güzel.
E, Gülben yani çok da genç değil yani şimdi değil mi yani?
güzel bir şey.
Öyle,
Tabii orta yaşlı.
Kay
e, tabii canım
Tabii.
orta.
yani. Öyle de ya.
46 yaşında galiba.
De, yani gayet güzel vücut değil mi?
Kaç ya? Ay bu bir yaşını unutuyorum.
Aa, Gülben, Gülben ya Gülben kendine de bakıyor.
Vücudu muazzam. Üç tane çocuk doğurmuş.
Allah için güzel kadın.
Bir de güzel kadın. Güzel kadın.
Güzel kadın, güzel kadındı yani.
Evet evet.
Güzel.
Geçen gün bir tane ödül töreninde şarkı bir şeyler yaptı ya. Güzel kadın. Çok güzel.
Beni çok ben çok severim hani. Bana hayatımın en büyük sürprizini yapmıştır.
Öyle mi? Nasıl mesela?
Bu TGRT'de bir program yapaydı bu.
Seda Akgül'ün de fotoğrafını bir hazırlayabilir miyiz?
Hatırlar.
Ha.
Evet.
Hatırlar mısınız?
Tabii ki hatırlıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Çok da izlenen bir programdı.
Evet.
Bir gün beni konuk alacak. Gittim işte. Bana bir sürpriz yapaylar. Bir tanıdığın gelecek.
Hı hı hı.
Ulan diyelim. Ulan kim gelecek? Yani öğretmenim mi, hocam mı, kim yani bilmem. Ya anam gelmez mi ya? Rize'de. Anamı Rize'den akşamdan almışlar
Aa.
Ah çok
getirmişler.
Ay.
güzel.
Benle gizli Allah şahit. Hala biliyorlar ki, hala bilirler bak buradan söylüyor.
Çok güzel iş.
Hala bilirler ki benim o işten haberim var. Bak varsa evime gitmeyin.
Çok
Bak
Evet, Allah korusun.
güzel iş.
Aa, ah.
hala bak 20 sene sonra söylüyorum bak hala haberim. Ya
Ay.
Aa çok güzel.
anam merdivenden aşağı gelmez mi arkadaş ya? Şaş.
Sen başladın ağlamaya kesin.
Ya ne diyorsun ya?
Tabii.
Ya şaşırdım hepten ya. Bak bunu nasıl becermişler yapmışlar.
Ay çok güzel.
Çok güzel hareket.
Keşke bulsak.
Peki şimdi İsmail Bey paylaşımlardan giderken Seda Akgül tanıyor musun?
Güzelmiş.
Seda yabancı mı?
Akgül e, yıllarca sabah haberleri de sundu. Sonra
Seda ha.
Sonra kısmetse oluru sundu.
evet e, sunucularımızdan e, değerli.
Ha ha.
Şimdi bir paylaşım yaptı dün. Bir fotoğraf bu fotoğrafı paylaştı. O da hani biraz evvelki Gülben Ergen paylaşımları gibi aslında vücudunun ne kadar esnek olduğunu gösteriyor.
Spor evet.
Ama altındaki yazı akşamı yemekte ne var yazısı sizce?
Foto. Akşama yemekte ne var fotoğrafın altında bu yazıyor.
Bir de açıklaması var. Bir izleyelim onu da sesli verelim. Böyle diyor.
Ya çok tehlikeli hareket bu hareket.
Evet.
Neden?
Vallahi. Nasıl nerede? Ha öyle bir düşsen ayrılı bacağın ya, kırılı bacağın. Çok şey ya.
Peki altında akşama yemekte ne var sizce diyor.
Yani çok spor yapan çok yemekte yer yani yersin yani öyle benim gibi öyle tatlı ekmek yemesen.
Aa bak ne güzel yerden geldi.
Neler ay.
He.
Biz de dünden beri diyoruz ki bu fotoğrafın yemekle ne alakası olabilir? Bak adam haklı.
Aa, evet.
Spor fit görünecek bir yemek.
E, Onu diyorum ya tabii.
Diyor ki sağlıklı yemek var akşam diyor.
E tabii tabii canım ya aynen.
Bravo İsmail abi. İki şey çözemedik biz bunu kız.
Bravo ya.
Evet kafanız çalışmayı evet.
Hiç çalışmıyor mu şu kafamız ya?
Hakikaten ya.
Biz Perşembe Cuma donuk zaten.
Donuk, yokuz, yoğuz.
Helal olsun İsmail abime.
Evet.
Yani diyor ki akşama diyor sağlıklı, e, vitamin dolu yemekler var diyor.
Tabii yap işte sporunu yap çalış anladın mı yemeğini de ye ya ne güzel bir şey aynen öyle.
Ha.
Vallahi utandım.
Tabii.
Bravo.
Bravo İsmail abi.
Peki.